Biz İkimmiz kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bugün Koronavirüs Bilim Kurulu üyeleri video konferans sistemi ile bir toplantı gerçekleştirecekler. Bu toplantıda birçok konu ele alınacak. Ancak onun öncesinde sizlere şundan bahsetmek istiyorum. Kanalımızda bir güvercin çekilişi yapıyoruz. Genç arkadaşlarımız hayvan beslemeye hevesli oluyorlar. Onun için biz de güvercin çekilişi yapmaya karar verdik. Videomuzu izleyerek çekilişimizin detaylarını öğrenebilirsiniz. Şimdi haberimize geçelim. Bugün yapılacak bilim kurulu toplantısında ele alınacak birçok konu var. Bu konuların başında vaka sayıları geliyor. Tam kapanmanın sonucu nasıl alındı, alındı mı? Bu gibi konular konuşulacak. Ve mutasyonlar, bilmiş olduğunuz üzere birçok mutasyon artık ülkemizde görünüyor. Bunlar değerlendirilecek. Aşılama, tam kapanmada aşılamaya çok önem verilmişti. Birçok kişiyi aşılamaya dahil etmişlerdi. Bunun da sonuçlarını detaylıca inceleyecekler ve en önemlisi de eğitim. Ve lise sınavları ile ilgili konuların da konuşulacağını düşünüyoruz. Eğitimin yüz yüze mi uzaktan mı devam edecek 17 Mayıs sonrası, o da konuşulacak. Ve liselilerin sorduğu 3 Mayıs sınavları ertelendi. Peki hangi tarihe ertelendi? Bunları da 17 Mayıs'a yaklaştıkça netleşeceğini düşünüyoruz. Toplantı saat 4-4.30 arasında yapılacak ve 6-6.30 gibi açıklanmasını bekliyoruz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.